Efendim hem global piyasalardaki son tabloyu hem de içerideki gelişmeleri, Borsa İstanbul'daki fiyatlamaları konuşacağız artık. Bugün tarihler 29 Ağustos, Ağustos ayını kapatıyoruz. Ama bundan sonra neler bekliyoruz? Ahlatcı Yatırım'a gidiyoruz. Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş bizlerle beraber. Tonguç Bey merhabalar, günaydın, kolay gelsin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, günaydın. Sağ olun, size de iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Önce bugün global diyelim mi? Özellikle finansallara odaklanan bir Amerikan piyasası. Fed'i bekliyoruz 17-18 Eylül tarihinde ama Nvidia'nın finansalları o kadar artık yatırımcının odağına yerleşmiş vaziyette ki hisse senetleri yönünü buraya bağlamış vaziyette. Karı, geliri beklentileri aştı. 3. çeyrek gelir tahminleri de beklentilerin üzerinde ama yatırımcıları pek de memnun etmeyi başaramadı gibi. Kapanış sonrasında özellikle düşüşleri gördük. Kapanış sonrasında %7'nin üzerinde bir düşüş. Bugün Asya'da teknolojide aşağı yönlü bir hareketlilik. Bir yandan Fed'e ilişkin beklentiler, büyümeyi de alacağız. Artık ekonominin gücüne odaklanan bir piyasa. Acaba bir resesyon riski var mı diye de konuşuyoruz. Tüm bu başlıkları değerlendirmeye çalışalım. Ne dersiniz?
Olur. Yani şimdi tabii uzun süredir aslında Jackson Hole'daki Powell'ın yapacağı konuşma bekleniyordu. Daha öncesinde de yılın geneline baktığımızda neredeyse şimdi 8. Ayı da tamamlıyoruz. Her ay içerisinde çeşitli nedenlerle, gelen verilerle de acaba Fed'in faiz indirimi nasıl olacak, olmayacak mı? Hatta zaman zaman faiz artışlarının olabilirliği bile gündeme geldiği bir 8 aylık süreç yaşadık. Şimdi son dönemde tabii bana kalırsa Jackson Hole'da her ne kadar kısa bir konuşma yapsa da Fed Başkanı Powell'ın bence çok net bir yeni dönemin başlangıç sinyalini verdi. Aslında daha önceden de birçok ülkenin, Japonya'yı hep söylüyorum dışarıda bırakmamıza rağmen, yani Uzak Doğu'da Çin'e bakabiliriz, Avrupa'da Avrupa İngiltere'ye, işte Kuzey Amerika'da Kanada'ya, hatta Kuzey Avrupa'da İsveç, İsviçre gibi merkez bankalarına. Dolayısıyla burada bir eğilim faiz indirme noktasında vardı ama Fed'in de artık bu noktada topa gireceğini ve önümüzdeki en azından 1-1,5 yılın, şu an için tabii yeni bir beklenti o süre zarfında olabilir, görüşler de değişebilir ama artık bilanço genişleyen, faiz arttıran bir Merkez Bankası duruşu pandemi sonrası ve enflasyon sürecinde belli bir yatay dönem sonrası diyelim, kısmen belli merkez bankaları sonrası artık faiz indirimi döngüsü bana kalırsa bu söylemle birlikte başladı. Şimdi böyle bir süreçten sonra da tabii piyasalar önünde yeni dinamikler, yeni haber akışları arıyor. Evet, bugün Amerika'dan büyüme, yarın Belki enflasyon göstergesinin en net verisi olan kişisel tüketim harcamaları, hatta önümüzdeki haftada tarım dışı istihdam ki bu FED toplantısı öncesinde belki üyelerin beklentileri, piyasa beklentileri de çok net değiştirebilecek 3 tane önemli veri var. Bu süre zarfında da tabii bilanço döneminde teknoloji hisseleri özellikle S&P içinde baktığımızda belli bir seviyeye kadar, yani son 3 haftadır yaşanan dalgalanma içinde hala endeksleri belli bir seviyede tutuyordu. Bize de benzer aslında. Belki dönem olarak bilançolarda hani olumlu gelişmeler oluyor. Bu teknoloji hisseler için de söyleyebiliriz. Ama piyasanın istediği kadar da devam eden bir ivme kazanımı olmayacağı algısıyla bence özellikle herhalde şu an için küresel piyasaların en büyük hissesi veya şirketi diyelim ya da en önemli. Nvidia'da da böyle bir gelişme oldu. Ama şöyle bakıyorum, yani dünden bugüne biraz dolar değer kazanımı, parite altın, hatta borsaları geri çekti. Fakat baktığımızda sabah saatlerinde aslında çok da bir panik havası, endeksler de dahil olmak üzere yani en azından 3 hafta önceki kadar bir panik havası olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla zaman zaman büyük beklentiler sonrası piyasa odaklanabilecek bir başlık arar. İşte bu da dün akşam aslında en önemli olan bilançolardan birini görmemiz de oldu. Şöyle bir avantajı da olabilir. Artık en azından buradaki beklenti iyimser ya da kötümser açıdan dün itibariyle sona gelmiş gibi duruyor. Zaten faiz indirimlerinin de aslında ana amacı piyasayı bu büyüme noktasında veya ekonomik aktivite noktasında destekleyici olması. Dolayısıyla bunu tekrar biz bir beklenti haline dönüşebileceğini görebiliriz. Ama bugün, yarın ve haftaya cuma günü bence piyasalar içinde çok önemli 3 tane veri var. Ve yurt dışında da bunlar şimdi artık daha yakından takip edilmeye devam edilecek.
Şimdi özellikle içeriye de dönelim ve bir bakalım. Artık Ağustos'u kapatıyoruz. Borsada yaklaşık %10'luk bir değer kaybı. FATF gri listeden çıkış süreci, Moody's'ten gelen not artırımı, sonra başlayan düşüş eğilimi global piyasalardaki türbülansla beraber pekişti. Bir de bilançolarda yavaşlama etkisini, işte kar daralmalarını gördük ekonomideki soğuma sinyalleriyle birlikte ama bundan sonra acaba borsada bizi neler bekliyor?
Ya ben şöyle düşünüyorum. Aslında geçen yıl başladığımız ekonomik programın her ne kadar enflasyonda işte aşağı yönlü patikanın Haziran'la birlikte başladığını yıllık tarafta görmüş olsak da ya birçok meyvesini biz o bir yıl içinde ve özellikle son 3-4 ayda yaşadık. Yani bu tabii siyasi süreçlerin geride kalması, yani genel ve yerel seçimlerin, sonrasında gelen not artışları, <clears throat> işte gri liste meselesinin belli bir süre konuşulup buradan çıkılması, cari açık, Özellikle Merkez Bankası rezervleri, ülke risk priminin 250'ye kadar düşmesi vesaire. Yani böyle çok yoğun bir yurt dışında ne olduğundan da biraz daha bağımsız zaman zaman çok iyimser bir tabloyu biz aslında sanki Temmuz'un 19'undaki iki kademe not artışı ile birlikte, ki oradan sonra da bir ivmelenme olabileceği konuşuluyordu ama o beklentilerin fiyatlamasını 11.250 civarında borsada yaşamışız gibi gözüküyor. Ki o süreye kadar da aslında endeksi yukarıda tutan çok ana hisseler vardı. Aşağı yukarı bunların sayısı 20'ye yakındı. Diğer bazı hisseler ki daha önce çok iyi performans gösteren, işte zaman zaman bunlara yan tahta diyoruz veya daha düşük hacimli hisse senetlerinde de o yükseliş sonrası bu büyük hisselerin piyasayı tutmasıyla birlikte, ki bunların içinde bankacılık, holdingler de ön plandaydı. Diğerlerinde bir kar realizasyonu da yaşıyorduk. Zaman zaman hacim azalışları da oluyordu. Sonuç itibariyle tahmin ediyorum Temmuz'un 20'sinden sonra bu ivme daha da hızlandı. Yeni başlıklar geldi ve biraz bizim aslında kısa vadeli beklentilerimizde olan gelişmelerde, işte bunu da biz önümüzdeki hafta ayın 6'sında Fitch'le birlikte tekrar göreceğiz. Yani burada yeni bir not artışı beklentisi oluşabilir. Böyle bir 40-50 günlük aslında hani iyimserliğin nemalarını gördüğümüz bir dinlenme dönemine, bir tekrardan bu bilanço dönemiyle birlikte özellikle temel analizlerin ön plana çıktığı bir döneme hep girdiğimizi söylüyorduk ama artık bunun daha netleştiği, yani aynı Fed'in faiz indireceğini biliyorduk ama resmi olarak da sanki bence bir tarih olarak atıldı bir gündü Jackson Hole'daki Powell söylemi. Dolayısıyla aynı şey Borsa İstanbul'da da aslında bir yavaşlama, bilançolarda enflasyon muhasebesi de dahil olmak üzere daha önceki yıllara göre kısmen nötrleşmeler ya da daha kötümser beklentiler olabileceği bir döneme girmemiz. Zaman zaman bunlar yine teknik olarak da gerçekleşirken bence bu dönemi biraz daha böyle daha 10.000 seviyesi altında piyasa karşılamak istediği gibi duruyor. Hacimlerin düşük olması da bence bunun net bir göstergesi. Yani piyasada bir kararsız yatırımcı algısı da mevcut. Şimdi bütün bunları yaşadıktan sonra aslında bana kalırsa yeni beklenti oluşacak mı? Gerek Borsa İstanbul için gerek TL varlıkları için bu önemli. En yakın vade dediğim gibi Cuma günü haftaya bir not artışı daha olabilir. Bunun yanı sıra biz enflasyonu göreceğiz ki tahmin ediyorum 52 civarlarına inen bir yıllık enflasyon olabilir. O zaman biraz artık hem tüketicinin hem yatırımcının Türkiye için de yurt dışında başlayacak faiz indirim sürecinin buraya belki peyderpey bir yabancı akışının tahvilde olduğu gibi hisse senedine de olabilme ihtimali ve hisse senedi düzeltmelerinin de aslında bu yabancı için bir fırsata dönebileceği bir dönem bekleyişi olacaktır. Dolayısıyla ben Eylül ayının Ağustos'tan Borsa İstanbul için daha olumlu olacağını düşünüyorum. Bugün vade sonu bu arada VİOP tarafında endekste. Onu da yatırımcıların unutmaması gerekiyor. Dolayısıyla belli pozisyonların burada yeni vadeye taşınması veya yeni vadede işlemlerin açılması söz konusu olacak. Onun için de biraz teknik bir gün diyebiliriz. Yarının tatil olmasından yani olması nedeniyle. Dolayısıyla ben yaşanması gereken bir düzeltme hareketinin farklı nedenlerle Borsa İstanbul'da yaşandığını düşünüyorum. 9400'e yakın bir 200 günlük ortalamamız var. 9700, 9700, 10.200 bandının altında ve psikolojik olarak da bunun üstünde 2 gündür kapanış ve devam eden kapanışlar, yeni alışların gelmesi ama yeni alışların da hisse bazlı seçici olarak devam etmesiyle aslında hala bir Amerikan seçimi stresi küresel piyasalarda olmasına rağmen yıl sonunda buradan baktığımızda bir %20 ile %30'luk marjın yukarı doğru endeks bazlı olma ihtimali biz hala gördüğümüzü söyleyebilirim.
Şimdi özellikle bir de sektörel performansa bakalım. Bankalardaki değer kaybını işte bu ay oldukça fazla konuşmaya başladık. İşte finansallara baktığımızda net faiz marjındaki daralma, swap fonlama maliyetlerindeki artış, kredi büyümesine gelen sınırlamalar, bankalardaki çeyreksel kar sınırlamalarını beraberinde getirmişti ama bir de işte 2025'te faiz indirimi olacak mı? Eğer olacaksa bu bankalar olumlu yansır mı diye de konuşuyorduk ama aynı zamanda 2025 bankalar için de bir de enflasyon muhasebesi yılı da olacak. Dolayısıyla bankalarda bundan sonra bizi nasıl bir süreç bekliyor?
Tabii birçok yapılan değişiklik sektörleri etkileyebiliyor ama bankacılık sektörünün bence Borsa İstanbul'da lokomotif özelliğini tekrar kazanması ki bu yüksek faiz ortamında oldu ve endeksi yukarı doğru sürüklemesinin en ana nedenlerinden biri tabii ki ekonomik istikrar, ülke not artışıyla bankacılık sisteminde not artışının paralel ilerlemesi. Ama hepsinden önemlisi de aslında bankacılık sistemi üstünde oluşan birçok regülasyonun da kaldırılarak bir sadeleştirme veya bir normalleşme adımının gerçekleşmesi olarak bakıyoruz. Ve bu nedenlerle aslında bir yukarı hareket olduğunu da söyleyebiliriz. Tabii karlarda son 3 yıla baktığımızda belki son 2-3 çeyrekte benzer bir ivme artışı olmasa da ki mesela yurt dışında Nvidia'yı konuştuk. Yani orada da çok kötü bir bilanço yok ama yatırımcının artık zihninde hep bir daha önceki yıllardaki marj genişlemesi mantığı var her çeyrekte. Bunun da artık olmayacağını görmemiz lazım. Yani belli bir noktadan sonra artık konsolide olan bir ne diyelim kar marjı durumu söz konusu olacak. Ama şimdi önümüzdeki döneme baktığımızda evet, enflasyon muhasebesi yeni yıla doğru geliyor. Ama tabii orada da mevcut şirketlerin enflasyon muhasebesi dönemleriyle bankacılık sisteminin bu sisteme geçişindeki bazı bankalarımız bu sistemi kullanıyorlar. Dolayısıyla önümüzdeki 4 ay içinde belki yeni bir düzenleme de yapılabilir. Bilemiyorum. Yani şu an biraz tartışılan da bir konu bu. Ama düz bir mantık gidersek evet, onlarda da işte sanayi şirketleri veya finans sektörünün dışında olduğu gibi böyle sürpriz sonuçlar gelebilir. Ama burada bir ikinci katalizatör olacak diye düşünüyorum. Eğer işler yolunda giderse, yani o da nedir? Ki biz 2025'in başında faiz indirimleri olabileceğini düşünüyoruz. Merkez Bankası tarafından, yurt dışından bağımsız olarak. Dolayısıyla faiz indirimi olan ve bazı maliyetlerin kredi de dahil olmak üzere mevduat tarafı da aşağı doğru geleceği ve bu ekonomik aktiviteyi dengeleyebilecek, büyümeyi dengeleyebilecek, işte biraz daha kişi veya kuruluşların krediye doğru ulaşabilme ihtimalini yükseltecek bir döneme doğru gireceğimizde 2025 olacak. Aynı zamanda eğer Eylül'de ve Kasım'da farklı iki kuruluştan Türkiye'nin kredi not artışı devamı gelecekse, ki biz bu sene bekliyoruz. Eğer yine bazı kriterlerimizi tutturma noktasında aynı disiplin sağlarsak 2025'te yeni not artışları da gelir. Zaten yatırım yapılabilir seviyeye de, yani diyelim iki kademe daha not artışı olsa çok yaklaşmış olacağız. Bu da ülke risk primindeki işte tekrar belki 200'lere doğru geri çekilmeyi getirebilir ve biz o sırada enflasyonda da beklediğimiz patikayı yakalarsak aslında tüketici güveninde de bir iyileşme olabilir. Bunların hepsi biraz böyle zincirleme adımlar. Ama baktığımızda yeni bir hikayesi bankacılığın olabilir mi 2025'te enflasyon muhasebesine rağmen? Hani şu durumda olabileceği de gözüküyor. O açıdan farklı zamanlarda farklı beklentiler bazı sektörleri ön plana çıkarabiliyor. Dolayısıyla belki gitgelleri olabilir. Yani artıları eksileri olabilir ama yeni yılda da bankacılık tarafının bu sefer daha düşük bir enflasyon, yatırımın ve ekonomik aktivitenin kısmen dengelendiği veya hızlandığı diyelim yatırım tarafında ve bankacılık modeli içerisindeki işlemlerinden kar oluşturma ve ellerindeki tabii tahvil bonolar da eğer faizler aşağı inerse bir kar yazmaya başlayacak. Zaten yabancının esas işte 12-13 milyar dolarlık para girişini tahvile yapmasının nedeni de bu. Dolayısıyla burada daha karlı veya dengeli bir karlılıkla gitme ihtimali olan bir sektör var. O açıdan da biz aslında önümüzdeki yılda, hatta yılın geri kalanı içinde hala bankacılık sektörünü takip edilmesi gereken sektörlerin içinde saymaya devam ediyoruz.
<clears throat>
Şimdi özellikle yabancının Borsa İstanbul'dan bu yıl çıkış yaptığını, tahvillere yöneldiğini görüyorduk. İşte 11 milyar doların üzerinde bir alım. Bugün yeni rakamlar da yine saat 14.30'a gelecek ama özellikle sabit getirili araçlar tarafına bir ilgi var mı Tonguç Bey? Çünkü işte Eylül'de enflasyon alacağız. Eylül enflasyonunun %50'lere kadar gerilemesine ilişkin beklentiler var. Hal böyle olursa geçmiş enflasyona göre dahi reel faiz ortamı, reel bir getiri karşımızda olacak. İşte mevduatlarda 51 ile 54 arası giden bir bant, para piyasası fonlarındaki getiriler, tahvil faizlerindeki yıllıklarda %42'li seviyeler. Dolayısıyla risksiz araçlarda böylesi bir dönemde TL varlıklarda öne çıktı mı?
Bir kere son 3 aydır hani şöyle fonlar içinde dağılıma baktığınızda en ön plana çıkan benim görebildiğim kadarıyla tabii ki para piyasası fonları, altın veya değerli maden fonları var. Hani getiri bazlı ve hisse senedi ağırlıklı fonlarda da daha önceki dönemleri baz alırsanız tabii ki çok yüksek bir getiri oldu. Ama son 3 ayda %10'un üzerinde bile değer kaybeden fonların olduğunu görebilirsiniz. Şimdi burada iyi bir analiz yapmak lazım. Yani biz yılbaşından itibaren yani orta ölçekli, riskli bir portföy oluştururken aslında 3'e bölmeyi mantıklı buluyorduk. Yani işte %25-30 para, yani TL sabit getirili bir TL varlığı diyelim. Bunu fonda diyebilirsiniz, mevduat da olur, repo da olur. Yani yatırımcının profiline göre veya tahvil bono da olabilir. Ama diğer 25-30'luk kısım altın, TL veya dolar bazlı. Şimdi bu iki ürün işe yaramış gibi gözüküyor. Aynı dönemde son 1-1,5 ay dışarıda ya da 2 ay dışarıda bırakırsanız hisse senedi tarafında da %40-50'lik bir portföyle gidilmenin yine mantıklı olduğunu konuşuyorduk. Dolayısıyla ilk 7 ayda diyelim veya 6 ayda aslında bu portföy çok iyi bir güvenli bir bölgesi olmasıyla birlikte iyi bir getiri oluşturduğunu söyleyebiliriz. Şimdi son 1,5 aydaki dalgalanmalar için hisse senedinde zaten biz böyle bir dağılımın uygun olacağını söylüyoruz. Şimdi geri kalan 4 ayda da her ne kadar eğer bu portföyü değiştirmeyen bir yatırımcı varsa bence önümüzdeki 3-4 ayda benzer bir şeyle gidilebilir. Portföyle dağılımıyla gidilebilir. Yani burada daha profesyonel yatırımcıları çok yani işte özel sektör tahvilidir, Eurobondlardır falan bunlar ayrıca tavsiye alınır. Çalıştığınız kurumla ilgili değerlendirilebilir ama ben genel bir kitle için konuşuyorum. Şimdi burada bu %100'lük bölümün ister altın olsun, para piyasası için de bakılabilir ama ve hisse senedi için daha önemlisi. Bence bu geri çekilmeye rağmen fonlarda yatırımcıların biraz daha araştırarak belki profesyonel ellere teslim edebilecekleri %20-25'lik bölümü de olabilir. Yani yine 3 ürün veya 3 pazar Ama bu sefer kendi yatırımlarının haricinde %20-25'lik bölümü de fonlara aktarılarak yıl sonuna doğru benzer bir dağılımla gitmek daha mantıklı duruyor. Neden? Çünkü anladığım kadarıyla tamam para piyasası fonu veya işte bir mevduat, işte altın, fiziki veya belli sistem, bankacılık sistemi üzerinden alınan altın, bunları Türk yatırımcısı, vatandaşlar çok rahat yapabiliyor ve böyle bir şey de oluştu. Finansal okuryazarlık da oluşmuş. Ama hisse senedi piyasasına son 2 yılda özellikle çok yüksek oranda gerek halka arzlarla ilgili gerek piyasadaki fiyatlamanın getiri avantajı noktasında bir taleple birlikte yeni bir yatırımcı kitlesi geldi. Ve bu yatırımcı kitlesi pandemi veya enflasyonu baz alarak hep yatırım yapıyordu. Yani devamlı yükselen veya her aldığınız hisse, yani endeks yükseliyorsa her hisse beraberinde yükselir gibi bir mantıkla hareket ettiklerini düşünüyorum. Çünkü şu andaki geri çekilmelerde işte endeks 10.000 seviyesine yakın bile olsa 5-6 bin seviyelerinde hisseler olduğundan konuşuyoruz, sohbet ediyoruz ve neden bu kadar fazla bir geri çekilme olduğunu söylüyorlar. Ama yani borsanın doğasında bu ayrışmaların olduğunu da biz anlatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla hisse senedi için eğer yapabiliyorsa bireysel veya kurumsal anlamda tabii ki o %50'lik kısımda devam edilmesi mantıklı olabilir. Ama daha seçici bir döneme giriyoruz. Neden seçici? Artık enflasyon ve pandemi etkileri dışarıda kaldığı zaman borsanın doğasına dönüp temel göstergeli, yani finansal tablolardan şirketin beklentilerine, sektörüne, sektörün yurt içi, yurt dışı gelişmesi, pazar payına, projelerine, şirketin daha iyi yönetilip yönetilmediğine, yani böyle daha detaylı başlıklara bakılarak aslında bunu fiyat karşılaştırmasına yatırım yapılması gereken bir dönem olduğunu söyledik. Olmaya devam edecek. Hatta seneye eğer enflasyon %14, 15 neyse, yani %20'nin altında olacaksa bu sefer bu değerlerin, bu detayların çok daha önemli olduğu ve seçiciliğin de artacağı bir borsa yatırımcısı olacak. Yani endeks 12.000, 13.000, 15.000 bile olsa belki burada her hisse senedinin benzer bir getiriyi sağlama noktasında olmadığını da görebiliriz. O açıdan daha profesyonellere teslim edilebilecek bir o %50'lik kısmın da kabaca %20'si falan fonlar içerisinde değerlendirmek bence çok mantıklı olur. Dolayısıyla biraz daha profesyonel para yönetimine doğru gittiğimiz bir döneme giriyoruz. Bunu da mesela geçen sene veya belki sene sanayicilerimiz çok düşük faizli krediler alırken bunları kendilerini geliştirmek için kullanmalarının uygun olduğunu, bu gibi yüksek faizli ortamlarında da oradaki teknolojiyi veya işte kapasite genişletici hamlelerin, yatırımların ucuz maliyetli bugünlerde onlar için faydalı olabileceğini söylüyorduk. Yani borsa yatırımcısına da bu mantıkla yaklaşmaya çalıştığımızı ifade edebilirim.
Tonguç Bey, çok teşekkür ediyoruz. Değerli yorumlarınızı paylaştığınız için kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Size de kolay gelsin. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Efendim Tonguç Erbaş'la beraberdik. Şimdi